Kaçtı mı? Hem de Shantanu'yla öyle mi?
Yalan. Gerçek olamaz bu. Sunehri asla böyle bir şey yapmaz. Asla, eminim, eminim birileri onu kaçırdı.
Parvati sen ne diyorsun? Böyle bir şey nasıl olur? Odasında ne bir mektup var ne de kısa bir not. Nasıl olur ha?
Samrat abi.
Sen, ben senin ne olduğunu çok iyi anladım kızım. Sen bu eve geleli daha ne kadar oldu kalkmış, kızımı suçluyorsun. Ona iğrenç iftiralar atıyorsun. Bu cesareti kimden alıyorsun? Benim su nehrim, benim kızım takılarımı çalacak öyle mi?
Anne düşünün ya evlenmek için birlikte kaçtılarsa? Aklıma gelen şey bu.
Sen! Böyle yapması için sen aklına girdin kızımın. Evini bırakıp gitmesi için cesaretlendirdin.
Mohini! Ne dediğini kulağın duyuyor mu?
Ne oldu? Yanlış bir şey mi söylüyorum? Daha kendi hayatına sahip değilken bir de başkalarınınkine karışıyorsun. Bu aileden sana ne? Sana ne ha? Neden ortalığı karıştırıyorsun? Bir ailede asla kopmayan kalpten örülü bağlar vardır. Sonsuz sevgi vardır. Senin Sunehri'ye öğrettiğin saçmalıklara benzemez.
Yenge kendine gel artık.
Binbaşı dur bir dakika. Yenge ben asla böyle şeyler yapmadım. Hatta Shantanu'ya açık açık söyledim. Bu evlilik asla olmaz dedim.
Sen kim oluyorsun da benim ailem adına kararlar vermeye kalkıyorsun? Sen ailenin reisi misin?
Sunehri kaçtı mı? Demek dün ondan sinirleri bozuktu. Belli ki çok ağlamış, gözleri kıpkırmızıydı.
Yeter, duymak istemiyorum. Küçük kızım ortadan kayboldu. Birlikte kaçtığı adamı bilmem ama benim kızımın iki tane büyük ve çok güçlü ağabeyi var. Ayrıca babası da çok şükür hayatta. Kimse onu bulmak için bir şey yapmayacak mı?
Yenge öğrenmeye çalışıyorum. Shantanu buradan arabasıyla gitmiş. Eğer ikisi birlikteyse...
Eğer mi? Ya kızıma kötü bir şey olursa ne olacak? Ya o Shantanu kızıma kötü bir şey yaparsa hesabını kim verecek? Kızımın ya bu gencecik yaşında hayatını söndürürse bizim de sonumuz gelir o zaman, tamam mı?
Anne, biz onu arayalım. Sumer yürü.
Hepinizden tüm kalbimle özür diliyorum.
Demek yaptığın bu büyük rezaletten sonra af diliyorsun. Seni idama çarptırmaları lazım. Kızım nerede söyle çabuk. Konuş, Sunehrim nerede?
Şükürler olsun iyisin, bir şeyin yok. Sana inandım, sözlerine güvendim. Ne demiştin bana? Hani Sunehri ile aranızda her şey bitmişti? Sana duyduğum güvenden böyle faydalandın.
Bayan Parvati.
Benim küçük kız kardeşimle ha?
Sumer abi.
Kardeşimi alıp buradan götürürsün ha?
Sumer.
Kaçarsın ha? Kaçarsın ha?
Sumer. Samrat.
Sana güvenimize ihanet ettin.
Samrat, Sumer. Yeter.
Ne demek yeter baba?
Yeter.
Nasıl yeter? Bu adi adam kardeşimle buradan kaçmaya kalktı. Sen yeter diyorsun. Yetmez.
Hayır amcam. Hayatında ilk kez doğru bir şey yapıyor. O bu dayağı çoktan hak etti.
Rudra abi hayır. Parvati abla lütfen anlamalarını sağla. Samrat abi bütün bu olanların suçlusu benim. Hepsi sadece benim yüzümden oldu. Benim yüzümden. Kaçalım diye ben söyledim. Birlikte herkesten ve buradan kaçalım dedim. Ama o beni eve geri getirdi işte. Evet. Sizin onayınızı almadan benimle asla evlenemezmiş.
Buraya bir görev gereği gelmiştim. Aşık olmak gerçekten de hiç hesapta yoktu. Ama bilmeden bir baktım Sunehri'ye aşık olmuş.
Sunehri'ye olan hislerim ve bunları açık ettiğim için özür dilerim. Yapmasaydım belki de aramızda böyle bir ilişki yaşanmayacaktı. Belki o da beni sevdiğini hiç fark etmeyecekti bile. Sizin tarafınızdan kabul görmeyeceğimi baştan beri biliyordum. Ama aptal gibi yine de onu çok sevdim. Ve belki kaçarsak beni kabullenmek zorunda kalırsınız diye düşündüm. Ama hayır. Çünkü Bayan Parvati bizi gördü.
Peki Paro'ya neden yalan söyledin?
Yalan söylemedim amirim. Daha önce görevi bırakıp buradan gitmeyi planlamıştım. Ama sonra Sunehri birden odama geldi.
Evet abi, doğru söylüyor. Ona kaçalım dedim. O da ikna oldu ve gerçekten onu çok seviyor. Evlenmek isteyecek kadar.
Asker rütbemin düşük olduğunun farkındayım. Üstelik arkamda bir ailem bile yok. Buraya geldiğim günden beri siz bana kendimi evimde hissettirdiniz. Ama unutmuşum. Kimsesiz biri sevilmeyi hak etmez. Yaptığım yanlıştı, kabul ediyorum. Yapmamam gerekirdi. Ama yaptım. Kötü bir niyetim yoktu, ne olur inanın. Şimdi gidiyorum.
Tamam, güle güle. Biz eve başka bir koruma tutarız. Sen git.
Biri beni durdurmazsa B planına geçmekten başka çarem kalmayacak. Ve B planı zavallı Sunehri'nin sonu olacak. Öyle çok acı çekecek ki kalbi duracak.
Bir dakika.
Baba?
Dur. Shantanu. Sen, sen Sunehri'ni seviyor musun?
Canımdan çok seviyorum efendim.
Benimle gözlerime bakarak konuş Shantanu. Seviyor musun? Peki o zaman Sunehri ile evlenmeye de hazır mısın?
Nasıl? Sen ne diyorsun?
Mohini sus! Shantanu, sana soruyorum. Sunehri ile evlenmeye hazır mısın? Söyle. Ailemizin üyesi olmaya hazır mısın?
Sen neler söylüyorsun? Benim fikrimi bile sormadan...
Mohini! Aşık olurken sana fikrini sordular mı hiç? Şimdi sıra sende. Gel. Sunehri. Tamam. Allah'a emanet ol.
Anne. Parvati abla. Yalvarırım beni affet.
Bizi bağışlayın efendim.
Tamam, teşekkür ederim. Ben de şimdi memurla konuştum. Nişanı hemen bugün hallediyoruz. Düğün için de tarih alma işini hemen halledeceğiz.
<laughs>
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।